Evet, memnun mine sarf özel isimle dolduralım. Vasale zemilun cundiyyun min New Delhi. New Delhi. Eğer hareketlemek isterseniz fethala gireriz. New Delhi'den yeni bir arkadaş geldi. Fiil, fail, MBGS. Bunu yazalım. <coughs> İslam Abadu Asimetu Pakistan'e. İslamabad Pakistan'ın başkentidir. Müpteda haber. İslamabad müpteda. Efendim yabancı isim merfu bit damme. Pakistan yabancı isim mecrur, yabancı isim demeyelim de yabancı özel isim mecrur bil fetha. El üstâzu, evet, gayrimustarif bir isim getireceğiz. El üstâzu Ahmedu muallimun Suriyun. Hoca Ahmet, Ahmet Hoca Suriyeli bir öğretmendir. Ahmet, El üstâzu Ahmet müpteda, geri kalanı haber. Efendim. İştereytu min seyyareti min Ankara mesela. Min Ankara'te. Arabamı Ankara'dan satın aldım. İştereytu fiil fail seyyareti meful min Ankara MBGS. Vasale veziru sıhhati min Dimeşka mesela. Sağlık Bakanı dün Dimeşk'ten geldi. Fiil, fail, MBGS ve meful fih. Fiil, fail, MBGS, meful fih. Dimeşk yabancı isim. Efendim bunun yerine min Sivas da diyebilirsiniz. Sivas da yabancı bir isim. <clears throat> Barisu Asimetu Fransa. Paris Fransa'nın başkenti. Paris yabancı özel isim. Fransa yabancı özel isim. Her ikisi de gayrimustarif. Paris merfu bit tamme. Fransa muzafın ileyhi olduğu için mecrur bir fethatin mukadderatin. Mukadder bir fethayla. Müpteda haber dedik. Hans, Hansu, Hans talibun bi kulliyeti tıbbi. Hans tıp fakültesinde bir öğrencidir. Hans müpteda. Merfu bit tamme. Bir özel isim.
Herhangi bir işte Arap olmayan özel isim ya da Umaru fual vezninde özel isim ya da fiile benzeyen Ahmedu özel isim ya da Yaiş özel isim ya da efendim Hamzetu buraya uygun düşer. Hamza bu camiyi yaptırmak için büyük bir meblağ ödedi. Defa Hamzetu meblağan kebiran li binai hadel mescidi. Efendim fiil, fail, meful. Li binai hadel mescid o da meful leh. Meful leh, meful li ecli, meful min ecli, bunlar hepsi niçin sorusunun cevabı olup aynı ögeyi bildirirler. Ayşetu fetatun ma'rufetun bi husnil huluki. Ya da Lara mesela, Lara fetatun ma'rufetun bi husnil huluki. Lara güzel ahlakıyla bilinen bir genç kızdır. Ayşetu fetatun ma'rufetun bi husnil huluki. Ma'rufe bi bir şeyle tanınan demektir. Müpteda geri kalanı da haber. İstebdil bima tahtehu hattun fîmâ ye'ti ismen memnu'an mine sarf. Şimdi efendim altı çizili sözcükler munsarif. Gayri munsarif bir isimle yer değiştiriyoruz. Min suvaril Kur'anil Kerimi suratu Hudin. Hud da yabancı isim ama üç harften oluşuyor ve orta harfi sessiz, hareketsiz. O yüzden gayrimusariflik sahip olmuyor. Özelliğine sahip olmuyor. Hud suresi Kur'an-ı Kerim surelerinden biridir. Suratun bak burada tekil. Suvar bu da çoğulu. Efendim. Hud mudafın ile mecrur bil kesra. Kesra ile mecrur. O zaman gayrimusarif değil. Öyle zaten. Min suvaril Kur'anil Kerim suretu Yusuf'e. Yusuf mudafın ileyh mecrur bil fetha. Muhammedun talibun min Afganistan. Muhammed müpteda. Muhammed Afganistan'dan bir öğrenci. Şimdi ben müpteda diyorum ya, geri kalanını da sizin haber olarak algılamanız gerekiyor. Hamzetu, efendim Hamzetu, Adnanu, Hansu talibun min Afganistan diyebilirsiniz. Aynı zamanda Afganistan efendim yabancı bir özel isim.
Mecrur bil fethadır. Çünkü önünde min harf cer var. Fâze Hatimun fi müsabakatil kıssatil kasireti emsi. Hatim dün kısa öykü yarışmasında kazandı. Fiil, fail, mef'ul fih, efendim, mef'ul fih. Hatim yerine az önce söylediğimiz gibi Hans, Adnan, Omar'u, Yaişu efendim diyebiliriz. Sâlet müdiretul medreseti talibeten an sebebi teahhuriha anit dersi. Harika bir cümle. Okulun müdiresi bir öğrenciye derse geç kalma sebebini sordu. Ben olsam 10 defa yazarım bu cümleyi. Fiil, fail, meful, MBGS. Bak, sele fiili neyi sordu? Anil alır harfi cerini, nesnesini. Taakhara gecikti. Neye gecikti? Nesnesini anil alır. Tabi burada taakhara fiil değil ama fiilden elde edilen bir mastar. Se'alet müdiretul medreseti talibeten an sebebi teahhuriha anid dersi. Talibeten yerine Lara, bak yabancı özel isim, aynı zamanda müennes. Ayşe'te efendim diyebiliyoruz. Meryem'e. Nazzamel halifetu Ebu Bekir'in Nazzamel halifetu Ebu Bekir'in şuunet devletil İslamiyeti. Halife Ebu Bekir İslam devletinin işlerini düzene koydu, affedersiniz. Düzene koydu. Fiil, fail, meful ögelerinden oluşuyor. Buradaki faile bir bakalım. Ebu Bekir halife kelimesinin bedelidir arkadaşlar. Efendim. Eğer buraya Umar'ı derseniz efendim gayrimustarif bir sözcük kullanmış olursunuz. Yedrusu Mahmudun el-lugatel arabiyyete bi camiyetil Meliki Suudin. Mahmud Kral Suud Üniversitesi'nde Arap dili öğreniyor. Arap dili okuyor. Arap dili eğitimi alıyor. Fiil, fail, meful, meful fih. Mahmud yerine Umar'u.
Hans, Ahmedu, efendim Yaişu, Adnanu demek mümkün. Tezevvecet Semiretu Haliden fi şehril madi. Semira geçen ay Halit'le evlendi. Tezevvecet Semiretu Umar'a, Adnane, Ahmed'e, Hans'e fi şehril madi. Semire geçen ay Halit'le evlendi. Fiil, fail, meful, meful fih. Teakadet Vizaretu Sıhhati ma'a tabibetin lita'mele بمستشفى الأطفال. تعاقد وزارة الصحة مع طبيبة لتعمل بمستشفى الأطفال. Sağlık Bakanlığı çocuk hastanesinde çalışması için ya da çalışmak üzere çok daha hoş olur. Bayan bir doktorla sözleşme yaptı. Fiil, fail, buna hal, efendim sonrakine ise mef'ul leh deriz. Teakade, yeteakadu, teakud, tefaül babından sözleşme yapmak. Tezevvece, yetezevvecu, tezevvuc, tefeul babından evlenmek. Nazzama, yunazzimu, tanzim, tefil babından düzenlemek. Teahhara, yeteahharu, teahhur, tefaül babından gecikmek anlamında efendim sözcüklerdir. Ferihal ebu li necahi ibnihi. Baba oğlunun başarısına sevindi ya da başarısından dolayı mutlu oldu. Efendim. Fiil, fail, mef'ul leh demek uygun. Baba yerine işte Feriha Hans, Feriha Ahmet, Feriha Adnan, Feriha Umaru demek mümkün. İmleyil feraga bi vad'i alemin memnu'in mines sarfi. Ye'ti şehru Ramazan gable şehri Şevval. Bakın Şevval de özel isim. Ramazan da özel isim. Ama Ramazan an ekli gayrimusarif ama Şevval munsarif. Ramazan ayı Şevval ayından önce gelir. Fiil, fail, mef'ul fih. Ramazan mecrur bil feta. Min suvaril Kur'anil Kerim. Biz dolduracağız. Suretu Yusuf'e ya da Suretu Meryem'e.
Meryem suresi Kur'an-ı Kerim surelerinden bir tanesidir. Suretu Yusuf efendim müpteda. Geri başa geçen de şibih cümlesi soylu haberdir. Vasale ila mahedine tullabun cududun min. Min Ankara. Ankara'dan yeni öğrenciler enstitümüze geldi. Fiil MBGS, geri kalanında fail öbeği. Cudud ve min Ankara tullab kelimesinin sıfatlarıdır. Cedidun, cududun. Talibun, tullabun. Ma'hedun, ma'ahidu. Barisu, Barisu minel mudunil Urubbiyetil kubra. Paris büyük Avrupa şehirlerindendir. Müpteda haber. Hamze ibn Abdülmuttalib huve ammun nebiyyi. Abdülmuttalib oğlu Hamza peygamberin amcasıdır. Müpteda, geri kalanı haber. Buradaki huve fasıl zamiridir. Hamzetu merfu bit tamme gayrimustariftir çünkü lafzen müennes bir özel isimdir. Li Aişete ya da li Meryem'e ya da li Lara efendim bera'atun vadihatun fil fenni sahafiyyi. Lara'nın eğer ya da li Meryem'e, Meryem'in efendim gazetecilik sanatında belirgin bir yeteneği var. Efendim bera'a ile başlayan ifade müpteda, öteki de haberdir. Hansu, Ahmedu, Adnanu, Umaru efendim mühendisun Irakiyun. Müpteda haber. Iraklı bir mühendistir. Uhti Meryemu, kız kardeşim Meryem, talibetun bi kulliyeti terbiyeti, eğitim fakültesinde bir öğrencidir. Müpteda haber. Buradaki müpteda uhti'den sonra gelen Meryem bedeldir. Kânel halifetu Osmanu, Halife Osman sıhran linnebiyyi aleyhisselam. Halife Osman peygamberin hısımı idi. Buradaki Osman halifenin bedelidir. El halifetu Osmanu kânen ismi, geri kalanında haberi oluyor. Aleyhisselam ifadesi haber artı müptedadan oluşan bir isim cümlesi olup dua cümlesidir.
Evet, yukarıdakinin tersine altı çizili kelimeler ki gayrimunsarif kitap öyle iddia ediyor. İnceleyeceğiz onları. Efendim tenvin alan bir isim getirelim. Yani gayrimusarif olmayan bir isim. Mervanu müpteda, muallimun min Mısır. Mısır'dan bir öğretmendir. Buradaki Mervan an ekli özel bir isim. Mahmudun muallimun min Mısır. Bu da Mahmud da bir özel isim ama an ekli değil, fual vezninde değil, yabancı değil. Min enbiyaillahi min enbiyaillahi Seyyiduna İbrahim. Efendim İbrahim Efendimiz, yani Seyyid Efendimiz İbrahim, evet öyle diyelim. Efendimiz İbrahim Allah'ın nebilerindendir. Haber artı müpteda. Min enbiyaillahi Seyyiduna Muhammedun. Buradaki İbrahim sonra yerine koyduğumuz Muhammed Seyyid sözcüğünün bedelidir. Li ahi Şaban'e veledun ismuhu Halid. Erkek kardeşim Şaban'ın ismi Halid olan bir oğlu var. Li ahi Şaban haberdir. Öteki de müpteda. İsmuhu Halid müpteda haberden oluşan veled sözcüğünün sıfatıdır. Ama bunun da hepsi tabi müptedadır. Müpteda haber, ismuhu müpteda, Halid haber. Bu isim cümlesi veledin sıfatıdır. Bunun da hepsi müptedadır. Li ahi Şaban ise haberdir. Şaban burada ahi sözcüğünün bedelidir. Bedelidir. Li ahi Hasen'in, evet. Şaban mecrur bil fetadır. Ama li ahi kardeşim Hasen'in, Hasan'ın, evet, dediğinde Hasan kelimesi mecrur bil kesradır. Bu da mecrurdur Hasan da ama bu fetayla, Hasan kesrayla. Umaru mühendisun Sudaniyyun. Ömer Sudanlı bir mühendistir. Müpteda haber. Hasenun mühendisun Sudaniyyun. Taharrecet ibneti Semiratu fi kulliyeti tıbbi. Fiil, fail, mef'ul fih ögelinden oluşuyor.
Kızım Semira, kızım Semira tıp fakültesinden mezun oldu. Buradaki Semira İbneti sözcüğünün bedelidir. İbneti, evet. Şimdi kızım diyor efendim, buraya bir isim söyleyeceğiz. Ama tüm bayan isimleri Arapça olsun, yabancı olsun gayrimunsariftir. Fakat ortası sakin olan bayan isimleri gayrimunsarif de olabilir, munsarif de olabilir. Mesela Hindu, Hint, Hint, Hindu da diyebiliriz, Hindun da diyebiliriz. Ketebtu hazel bahse fi şehri Şabanel madi. Bu araştırmayı geçen Şaban ayında yazdım. Fiil, fail, meful, meful fi. Şaban yerine an eksiz efendim bir ismi Şevval mesela fi şehri Şevval el madi efendim diyebiliriz. Mecrur bil kesre olur. Şaban burada muzafın ileyh olmasına rağmen fetayla mecrurdur. Kara'tu kitaben anil kaidi Buhtun Nasr. Buhtun Nasr son harekesini vermek gerekirse fetadır. Kara efendim şöyle. Kara'tu fiil fail, geri kalanı meful öbeği. Komutan Buhtun Nasr hakkında bir kitap okudum. Efendim Buhtun Nasr burada kaid kelimesinin bedelidir. Mecrur bil feta. Efendim bunu iki şekilde değerlendirebiliriz. Eğer bu yabancı isim diyebiliriz ya da bileşik isim demek de mümkündür. Veledi, veledi Ekramu, veledi Ekramu yedrusu bi camiyetil Hartum. Oğlum Ekrem Hartum Üniversitesi'nde okuyor. Veledi Ekrem müpteda, geri kalanı haber. Ekrem burada veledi kelimesinin bedeli. Şimdi yedrusu fiil, faili gizli, bi camiyetul Hartum meful fih ögesidir. Müpteda haber dedik ama. Ekrem evet merfu bit damme. Bedel olduğunu da söyledik. Vasale ila mahedine talibun cedidun. İsmuhu Yakubu. İsmuhu Yakub müpteda haber. Adı Yakup'tur. Bu bir isim cümlesidir. Ve bu isim cümlesi talip kelimesinin ikinci sıfatıdır. Birincisi cedid. Yani adı Yakup olan yeni bir öğrenci. Enstitümüze geldi. Fiil, MBGS, fail.
Yakup yabancı özel isim. Men ecib anil esileti taliyeti bi cümelin teştemili ala alemin memnu'in mines sarfi. Memnu mines sarf özel isim içeren cümlelerle aşağıdaki soruları cevapla. Men ahdara leke hâzihi risalete. Bu mektubu sana kim getirdi? Buradaki men müpteda. Ahdaraha li Mervanu. Onu bana Mervan getirdi. Tabi burada Mervan fail olarak kullanılmış. Ama buradaki men müpteda. Çünkü fiilin önüne geçene fail diyemiyoruz. İlâ eyne sâfere müdîrü şirketi? İlâ eyne sâfere müdîrü şirketi? Önce gelin ögeleri ayırayım, daha sonra cevaplarını vereyim. Çünkü aynı anda iki işi birden yapamıyorum. İlâ eyne sâfere müdîrü şirke? Şirketin müdürü nereye seyahat etti? MBGS fiil fail. Men tezevvece Fatımete. Fatma ile kim evlendi? Men müpteda, geri kalanı haber. Tezevvece fiil, faili gizli, meful. Fatıma da meful. Men raeyte fi gurfetil müdiri. Müdürün odasında kimi gördün? Men meful, raeyte fiil fail, geri kalanı da meful fih. Eyne tedrusu Aişetu. Ayşe nerede okuyor? Eyne meful fih, fiil fail. Eyne kabelte Aliyen. Ali ile nerede görüştün? Eyne meful fih, fiil fail meful. Men fâze fi müsabakati şi'ri hâzel âme. Bu yıl şiir müsabakasında kim kazandı? Men müpteda, geri kalanı da haber. Haber de fiil cümlesi olup fiil, gizli fail, meful fi ve meful fih ögelerinden oluşuyor. Me'amen kunte tetehaddesu. Kiminle konuşuyordun? Me'amen buna hal diyebiliriz. Bazıları meful fih diyor. Hal efendim kunte'deki t kânenin ismi, tetehaddesu ile başlayan ifadede efendim kânenin haberidir. Tetehaddesu fiildir. Faili ise gizlidir. Eyne suniat hâzihi seyyaratu? Bu otomobil nerede yapıldı? Eyne meful fi, suniya fiil, hâzihi seyyaratu ise naib faildir.
Peki şimdi bunlara cevap veriyoruz. Verdiğimiz cevap içerisinde memnu minesarf bir özel isim bulunuyor. Efendim ilâ eyne sâfere müdîru şirketi? Buna sâfere müdîru şirketi ile Ankara diyebiliriz. Ankara sonuçta efendim bir özel isim. Men tezevvece Fatımete, Fatma ile kim evlendi? Tezevvece Fatımete ya da Fatımete nesne öne aldık şimdi. İstersek faili öne alırız. Adnanu Fatımete de diyebiliriz. Fatma ile Adnan evlendi. Adnan Fatma ile evlendi. Men ra'aytu fi gurfetil müdir. Ra'aytu mesela Fatımete. Fatma'yı gördüm. Men ra'aytu cevap verdik. Eyne tedrusu Ayşetu? Ayşe nerede okuyor? Tedrusu Ayşetu fi Sivas. Eyne kabelte Aliyen? Kabeltu Aliyen fi London. Ali ile Londra'da görüştüm, karşılaştım. Men fâze fi müsabakati şi'ri hâzel âme? Fâze fi müsabakati şi'ri hâzel âme Umaru. مع من كنت تتحدث؟ كنت أتحدث مع عمر. أين صنعت هذه السيارة؟ صنعت هذه السيارة في أمريكا، في إنجلترا، في إسطنبول، في سيواس. İnşallah. Sivas, evet. Arkadaşlar bu 12. dersti. 13. derse geçiyoruz.